Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. PUTİN'İ KIZDIRAN F on altı hamlesi, hepsi yanacak, buna hiç şüphe yok. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Batılı ülkelerin Ukrayna'ya yönelik olası F on altı sevkiyatına tepki göstererek, Ukrayna'da Leopard tankları yanıyor, F on altılar da Leoparlar gibi yanacak, buna hiç şüphe yok dedi. Putin, Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun ile Saint Petersburg Uluslararası Ekonomi Forumu'nun ana oturumunda, The National Interest dergisi köşe yazarı Dimitri Simes'in sorularını yanıtladı. Ukrayna'nın karşı saldırıya geçtikten sonra yüz seksen altı tank kaybettiğini belirten Putin, Ukrayna ordusu saldırıya geçtikleri bazı bölgelerde savunmamızın ilk hattına ulaşabildiler, bazılarında bunu başaramadılar. Burada asıl konu stratejik rezervlerini kullanıyor olmaları ancak hiçbir bölgede hedeflerine ulaşamadılar diye konuştu. Farklı yollar denenirse yanıt vereceğiz. Putin, NATO'nun silah sevkiyatlarıyla Ukrayna'daki savaşa giderek daha fazla müdahil olduğunu dile getirerek, NATO tabii ki Ukrayna'daki savaşa dahil oluyor. Askeri teçhizat sevkiyatları geliyor, şimdi uçak sevkiyatı seçeneği düşünülüyor. Ukrayna'da Leopard tankları yanıyor, F on altılar da Leoparlar gibi yanacak, buna hiç şüphe yok görüşünü paylaştı. Ukrayna için F on altıların başka ülkelerde konuşlandırılması halinde buna da yanıt vereceklerini belirten Putin, F on altı, Kiev için Ukrayna dışındaki hava üslerinde konuşlandırılacak ve savaş operasyonlarında kullanılacaksa, onları nasıl ve nerede vuracağımızı göreceğiz dedi.